Temsilen Burak Tahir Ateş, sizi tanıyalım ve sonrasında çok değerli sponsorlarımıza ödüllerini takdim edelim.
Sayın Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz, kıymetli misafirler, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başkanımızın yaptığı çağrıdan sonra bizler de Özel Seyit Ateş Spor Lisesi olarak neler yapacağımızı konuştuğumuzda altyapıda oynayan özellikle futbolcularımızın ve amatör branşlarda Beşiktaş'ta lisanslı sporcuların eğitim hayatına bir katkı vermek gerektiğini düşündük ve kulübümüzle yaptığımız görüşmeler sonrasında bu çocuklarımızın eğitim hayatını lise birden son sınıfa kadar, mezun olana kadar bizim okulumuz tarafından sponsor olarak karşılanacağını konusunda anlaşmaya vardık. Şimdi benim için de çok önemli bir tören bugün. iki bin yılından iki bin on yılına kadar Beşiktaş altyapısında oynayan bir sporcu olarak, futbolcu olarak bugün burada Sayın Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bu masada oturmak benim için ayrı heyecan verici bir <clears throat> olay. Ee, kendim hayatımdan şöyle bahsedebilirim. Biz Özel Seyit Ateş Spor Lisesi olarak Türkiye'nin ilk ve tek özel spor lisesiyiz. Bu anlamda ilklerin kulübü Beşiktaş'la
Ve Seyit Ateş Okullarını temsilen Sayın Burak Tahir Ateş'i sahneye davet ediyorum son olarak.